Şimdiki gençliğe şundan dolayı üzülüyorum. Türkiye'nin o dönemini yaşamadılar. Gitgide bozulan, sabote edilen bir eğitim sisteminin kurbanı oldular. Toplum ayrıştırıldı. İmkanı olan işte çocuğunu özel okullarda okuttu. İmkanı olmayan devlet okullarında da çok daha farklı bir eğitim şekli.
Sevgili izleyicilerimiz ve şimdi sırada yarınki gazetelerimizden bazı başlıklar var. Bakalım neler söylüyor.
Yeni Günaydın gazetesi birinci sayfasında Doğu ve Güneydoğu'da binlerce çocuk zil sesine hasret diyor. Başlık şöyle: Onlar okullu olamıyor. Fanatik gazetesinin manşeti.
Solda Defne Samyeli'nin AK Parti dönemindeki eğitim sistemini eleştirdiğini görüyoruz. Ama sağda 1996 yılında kendisinin sunduğu haber bülteninde Doğu ve Güneydoğu'da binlerce çocuğun devlet okul açamadığı için hiç okula gidemediğini anlatıyor. Yani bugün Türkiye'nin eğitim sistemine ağır eleştiriler yönelten Defne Samyeli, bir zamanlar bizzat Türkiye'nin kendi topraklarında okul bile açamadığı yılların haberini sunuyordu. O günkü şartların bugünden daha iyi olduğunu söylemesi ise büyük bir çelişki. Çünkü Defne Samyeli o dönem Türkiye'nin ağır sorunlarından etkilenmeyen, askeri vesayetin güçlü olduğu yıllarda ayrıcalıklı bir yaşam süren bir aileden geliyordu. En iyi okullarda okudu, en zengin semtlerde yaşadı, dönemin imkanlarından faydalandı. Ama ülkenin doğusunda ya da yoksul şehirlerinde çocuklar okula gidememiş, devlet okul bile açamamış. İşte o acı tablo Defne Samyeli'nin haber bülteninden tüm Türkiye'ye duyurulmuştu. Bugün geldiğimiz noktada eğitim sistemi kötüye gidiyor diyerek eleştiri yapan kişinin geçmişte sunduğu haberle çelişmesi dikkat çekici bir ironi oluşturuyor.
Şimdiki gençliğe şundan dolayı üzülüyorum. Türkiye'nin o dönemini yaşamadılar. Gitgide bozulan, sabote edilen bir eğitim sisteminin kurbanı oldular. Toplum ayrıştırıldı. İmkanı olan işte çocuğunu özel okullarda okuttu. İmkanı olmayan devlet okullarında da çok daha farklı bir eğitim şekli.
Sevgili izleyicilerimiz ve şimdi sırada yarınki gazetelerimizden bazı başlıklar var. Bakalım neler söylüyor.
Yeni Günaydın gazetesi birinci sayfasında Doğu ve Güneydoğu'da binlerce çocuk zil sesine hasret diyor. Başlık şöyle: Onlar okullu olamıyor. Fanatik gazetesinin manşeti.
Evet, bugün Türkiye'nin eğitim sistemini eleştiren Defne Samyeli aslında yıllar önce devletin doğuda okul bile açamadığını kendi ekranından duyurmuştu. Bu tablo bize şunu gösteriyor. Bir dönem eleştirirken geçmişle kıyaslamayı unutmamak gerekir. Türkiye'nin eğitimde geldiği nokta eksikleri olsa da 90'ların imkansızlıklarıyla kıyaslandığında çok farklıdır. Sonuçta asıl önemli olan kimin ne söylediği değil, gerçeklerin ne olduğudur. Türkiye'nin eğitim yolculuğunu değerlendirirken de gerçeği görmek, hafızamızı diri tutmak şarttır. Sizce Defne Samyeli'nin bu tavrı bir çelişki mi yoksa doğal bir eleştiri hakkı mı? Yorumlarda buluşalım.